Hocam, tüp bebek caiz midir?
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Tüp bebek ne demektir? Adamın çocuğu yok. Karı koca kalkarlar. Doktorun yanına giderler. Doktor onların spermini alır, karıştırır. Böylece çocuk doğurmaya vesile olur. İslam alimleri bu yöntem tehlikeli olmasına rağmen de çok pür dikkatla caiz demişler, fakat çok tehlikeli bir yöntem diyorlar. Mesela evvela doktor mütemet bir insan olması lazım. Gittiği yerde itimat edilecek bir atmosfer olması lazım. Zira burada çok tehlikeler var. Adam erkeğin ve kadının spermini birbirini karıştırana kadar belki başkalarının spermini de karıştırır. Bu sefer çocuk, bu sefer nauzubillah başka bir halete girilir. Caiz olmadığını. Buna bir Müslüman dikkatli olmalı. İslam alimleri tüp bebeğin caiz olduğunu, bu yöntem caizdir. Fakat tehlikeli bir yol olduğundan dolayı doktoru mütemet aleyhi olması lazım. Kendileri başında durması lazım. Zira viladet ve çocuk hacat-ı asliyedendir. Hacat-ı asliye olduğundan dolayı İslam alimleri binaen aleyh diye fetva vermişler. Ama şartı da ifade eder. Doktor adil olmalı, yer mütemet olmalı, spermler çok dikkatli olmalı. Özellikle karı kocanın suyu birbirine karıştırılmaları. Yani aksi takdirde bu sular olmadığı anda erkeğin spermi, kadının yumurtacıkları olmadığı anda başka kadının yumurtacıkları olsa haramdır, hatta zinadır. Erkeğin de hakeza spermi değil, başka erkeğin olsa yine zina olduğunu. Mesela adam bazen de şöyle yapar. Kadın beraber erkekle suyu alınır, başka bir kadının rahminde yerleştirilir. Bu da caiz olmadığını. Bu caiz değildir. Bu da bir nevi zina olduğunu. Adam doktor getirir, erkek ve kadının suyunu birbirine karıştırır. Başka bir kadının rahmini de kiralar. Taşıyıcı diyorlar. Bu da ayrı bir musibettir. Zina manasını ifade eder. Dolayısıyla erkek ve kadının suyu çok pür dikkatli olmalı. Tehlikeli bir yoldur. Fetva verilmiştir. Fakat bu şartları, bu dikkatli şartlarda riayet edilecek şekilde caizdir. Çok dar bir yoldur. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.